Doktor sana yürümemeni söyledi. Bir şeye ihtiyacın varsa bana söyle.
<clears throat> Tıpkı doktor gibisin. Bütün gün beni azarlıyorsun. Yeterli.
Annem mercimek ve pilav yaptı. Şimdi getiririm. Ayağa kalkma.
Tamam, kalkmam. <clears throat> Alo.
Teyze, merhaba. Nasılsın?
İyiyim. Sen kimsin?
Ben Lila. Lilavati Sarma. Bitu'nun karısı.
Sen misin? Lilavati? Neden durup dururken aradın? Her şey yolunda mı?
Aynı tas, aynı hamam. Yani her şey yolunda demek istedim teyze. Ama bugün birden seni özledim. Arayıp sorayım dedim. Bir de bir şey soracaktım sana.
Bana ne sormak istedin?
Madhu ile ilgili.
Ne var?
Ha?
Ne var dedim sana.
İçecek, protein, protein içeceği.
Bunu neden içtiğimi biliyor musun?
Hı? Evet. Sizin diyet kitabınız her sabah için diyor.
Ne?
Diyet kitabınızda öyle yazıyor.
Nedenini biliyor musun?
Hı? Hı.
Kafanı sallayıp durma, konuş.
Ben yani hayır.
Spor için görmüyor musun? Şimdi hatanı anlamış olmalısın. Bir şey diyecek misin?
Efendim, ben özür dilemek istiyorum.
O zaman özrünü gözlerime bakıp söyle.
Özür dilerim.
Daha iyi.
Efendim, aceleden unuttuğumu itiraf ediyorum. Aklımdan çıkmış ama yarından itibaren olmayacak. Aceleyle saçlarıma yağ sürdüm. Ya sevmediğinizi de unuttum. Söz veriyorum, yarından itibaren sürmeyeceğim. Dida haklı. Ben bir deliyim, evet. İşleri düzgün yapamıyorum. Her şeyi unutuyorum. Siz de yaşınıza bir bakın. Buna rağmen her şeyi hala çok iyi yapıyorsunuz. Öyle değil mi? Spor yapıyorsunuz. Sorumluluklarınız var. Peki ya ben? Ben her şeyi unutup duruyorum. 20 yıldır hiç kimse beni uyarmadı. Farkına varmadım. Ama şimdi her şeyi düzgünce yapacağım. Her şeyi unutacak kadar yaşlı değilim.
Efendim, ben sizden ilham alıyorum. Sizin yaşınızdaki insanlar bizim için ilham kaynağıdır. Gerçekten öyle.
Bir dakika. Ne sanıyorsun? Saçına yağ sürdün diye kızdığımı mı yoksa?
Bilmiyorum efendim ama çok eminim. Dida demişti ki yaşlıların önünde başımızı eğip özür dilersek eğer hayır duası alırmışız. Bu çok iyi olurmuş.
Bayan Kamli, gerçekten bu kadar aptal mısın?
Neden? Yine mi hata yaptım? Söyleyin ne olur. Ha ben şimdi ne yaptım acaba? Tanrı'ya hatalarımı düzelteceğime söz vermiştim oysa. Ama efendim ben çok üzgünüm.
Bayan Kamli, gidin. Lütfen gidin.
Gideceğim tamam ama lütfen siz beni affedin.
Sana git dedim.
Tamam.
Ne diyeyim ki? Hep çok endişeliyim. Bilmediği bir şehirde yaşıyor. Benim için çalışıyor. Onu durdurmama rağmen dinlemedi.
Evet teyze, çok haklısın. Yine de sen bana gelinin olma onurunu bahşettin teyzeciğim. Bu yüzden bir şey söyleyeceğim sana. Biliyorsun kızlar zengin erkeklerin tuzağına düşüyor.
Hayır. Benim kızım öyle değildir.
Allah'a şükür.
İyi bir yerde çalışıyor. Hatta patronu maaşına zam bile yaptı. Daha bu sabah aradı.
Sen ne dedin? Maaşına zam mı?
Evet. İlaçlarım için avans aldı. Şimdi maaşına zam yapıyor. Galiba iyi insanlar.
Yani sen şunu mu diyorsun? Madhu iyi para mı kazanıyor?
Evet. Yoksa o kadar parayı nasıl gönderecekti?
Aman Allah'ım. Yani Madhu'nun kazancı kirli işlere bağlı. Alo? Alo teyze. Teyze seni iyi duyamıyorum. Seni sonra ararım. Görüşürüz.
Alo.
Bravo Madhu. Bravo sana. Daha ne yalanlar söyleyeceksin? Bizi daha ne kadar kandıracaksın bakalım. Allah'ım. Onu masum bir kız sanmıştım. Biz ona yer verdik, o bizim adımızı lekeliyor. Bugün eve bir gelsin. Hadi Madhu gel bakalım. Eğer yalanlarını sormazsam bana da Lilavati sarma demesin. Hadi bakalım. Bakalım bize daha ne kadar yalan söyleyeceksin.
Günaydın Bibi. Hı?
Git, git, seninle konuşmak istemiyorum. Daha yeni mi kalktın? Senin gelip bana gazete okumanı bekliyordum ufaklık.
Ama Bibi tabii ki okurum. Zaten... Aa! Merhaba.
Merhaba.
Aa, ben Ayşe. Siz Bayan Kamli misiniz?
Ben, biliyorsunuz ben...
Tabii ki. Abhay benimle her şeyini paylaşır. Bu kadar resmi olmana gerek yok. Bana Ayşe diyebilirsin. Bibi, bak. Abhay'ın fotoğrafı gazetede. Ne kadar akıllı görünüyor değil mi?
Evet ama senin bu akıllı abin için güzel bir kız bulmak gerek.
Evet, bunu yapmalıyız. Ama Bibi, onu evlenmeye ikna ettin ya. Bu büyük bir başarı. Şapka çıkarıyorum.
Evet, biliyorsun ben de çok zekiyim. Bir oyuncunun babaannesiyim. Yeteneğim var tabii.
Ama Bibi, bir sorun var.
Hı. Ne?
Abhay'a layık bir kız bulmak bizim için biraz zor olacak. Nasıl bulacağız? Bir fikrin var mı?
Hı. Ben de bunu düşünüyorum.
Hı hı.
Allah bilir beyefendi hangi kızla evlenecek. Her zaman sinirli ve sürekli azarlıyor. Nasıl kız bulacak? Bilemiyorum. Tanrım, onun işi zor.
Ama Abhay öyle değil.
Biliyorum. O çok tehlikeli. İnsanlar onun kendilerini niye azarladığını bir türlü anlayamıyor.
Ama bana daha önce hiç kızmadı.
Oysa benden hiç memnun değil.
Yine ne oldu?
Bilmiyorum Bibi. Anlamıyorum bile. Sabahtan beri beni ne zaman görse sanki bana bir tokat atacakmış gibi. Öyle bir hisse kapılıyorum işte.
Ay canım merak etme. Bir şeye gerilmiştir. Boş versen. Ah ben de iyi değilim ki, yoksa ona güzel bir zencefilli kakule çayı yapardım. Hemen yumuşayıverirdi.
Haklısın Bibi. Zencefil kakule çayı. İşte bu.
En iyi zencefil kakule çayını Bibi yapar.
Ama Bibi neden çay yaptı? Ya da Bayan Kamli? Bayan Kamli buradayken Bibi neden çay yapıyor?
Bibi, düşünüyorum da internette Apay'a bir profil düzenleyelim.
Hı.
Sonra onu evlilik sitelerine gönderirim. Eminim ki Apay'ın süperstar olduğunu öğrendiklerinde bir sürü eşleşme gelecektir. Ne dersin?
Aa, evet haklısın.
Hı.
Öyle değil mi Madhu? Madhu.
Evet.
Ne oldu? Ne düşünüyorsun sen?
Ben beyefendiyi düşünüyorum da siz bana aldırmayın. Daha önce olsa bu sorun olmazdı ama şimdi bir kız bulmak biraz zor olacak bence. Sizce de öyle değil mi yani?
Neden?
Beyefendi işini bıraktı. Şimdi o bir işsiz, üstelik yaşı da geçmiş. Yani bu biraz zor olur onun yaşında biri için, öyle değil mi? Yani zor
Bu ne saçmalık?
Abhay?
Apay, ben de tam...
Bu evde neler oluyor? Sana burada çalışman için para veriyorum. Başkalarına yaptırman için değil.
Ne?
Neden Bibi çalıştı?
Abhay, o
Bibi onu korumak zorunda değilsin.
Ama
Seni Bibi'ye bak diye tuttum. Umarım biliyorsundur. Sen varken Bibi bana çay yapmış.
çay mı? Ben yapmadım ki oğlum. Ben hep bu...
Tamam Bibi, tamam. Ben anlayabiliyorum. Başım ağrıdığı zaman bana hep bu çayı yaparsın.
Evet, doğru oğlum. Ama ben bugün çay filan yapmadım. Yataktan hiç çıkmadım bile. Ayşe'ye sor istersen.
Evet Apay, Bibi hep buradaydı.
Çayı ben yaptım.
Sen mi?
Evet. Buraya son geldiğimde Bibi'nin çayı yaptığını gördüm ben. Çay içersen iyi hissedersin diye düşündüm. O yüzden de yaptım.
İç hadi. Zararlı değil oğlum. Hadi. <laughs>
Durun, durun, durun.
Efendim, çayı beğendiniz mi?
Neden? Benim yaşımdaki insanlara çay mı yaptın yani?
Ne?
Ha? Ve eminim bu konuda da uzun bir hikayen ya da yaşımla ilgili anlatacakların vardır. Nasıl spor yapıp merdivenleri çıktığımla ilgili ya da evlenme yaşımın geçmiş olmasıyla. Ben konuşurken bana bak. Yaşlı mı görünüyorum? Baktığında 30 yaşından büyük müyüm? Kafanı sallayıp durma. Düzgün cevap ver bana.
Hayır efendim. 30 yaşında gibi görünmüyorsunuz.
Böyle görünmek için nasıl çalışıyorum biliyor musun?
Hayır efendim. Aslında hiç de...
Susun Bayan Kamli.
Peki efendim. Artık susuyorum. Siz bana kızdınız. Bu konuda niye sinirlendiğinizi hiçbir zaman anlayamıyorum. İnanmıyorsunuz ama sizi görünce nasıl şaşırıp etkilendim gerçekten. Bu yaşınızda nasıl böyle sağlıklısınız? O kadar genç görünüyor.
Kapa çeneni.
İzin verin de bitireyim lafımı. Bakın ben saçıma yağ sürüyorum. Saçıma iyi geliyor ama siz sevmiyorsunuz. Ama bu yağın kötü olduğunu göstermiyor. Siz 37'siniz ama hiç göstermiyorsunuz. Yani sağlıklı ve sağlam bir delikanlıya benziyorsunuz. Demek ki 37 yaşında olmak hiç kötü değil. Bu doğru efendim. Gerçekleri kabul edin. Ne olur ki? Daha iyi olur işte. Sıkılınca başınız ağrıyacak. Başınız ağrıyınca sinirleneceksiniz. Sinirlenince de bağıracaksınız. Sonra da gününüz kötü geçecek. Ve benim de günüm kötü geçecek. Sonra ikimiz de... Ah, o kadar çok konuştuk ki zemin kata gelmişiz. Hı?
Baksana sen Madhu. Dur bakalım. Bir yere gitmiyorsun.
Yenge?
Sus! Sen bizim adımızı nasıl lekelemeye cesaret edersin? Bundan sonra evimize gelmeni istemiyorum.
Yenge anlamıyorum. Ne oldu şimdi?
Ay! Hem suçlu hem güçlü. Yenge ne oldu? Asıl sen söyle bakalım. Nerede, neyin peşindeydin?
Ne? Ne diyorsun?
Ne mi diyorum? Hayır. Sen kimlerle arkadaşlık ediyorsun anlat bakalım bize. Ne duruyorsun? Beni anlamıyor musun? Bugün nerede ve kimlerle olduğunu bilmek istiyorum.
Ve ben sadece işe gittim o kadar.
İş mi? Ne işiymiş o? Nerede çalışıyorsun sen? Söylesene, büyük otellerde mi yoksa köşklerde mi? Yoksa kendi yerin mi var? Söyle bakalım.
Yenge.
Arkadaşlarını oraya çağırıyorsun.
Yenge?
Yengeymiş. Etrafta lüks arabalarla dolaşıyorsun. Hanımefendiler gibi arabalara biniyorsun.
Anne peki ya telefon, gözlükler?
Aa, neredeyse unutuyordum. Pahalı bir cep telefonun vardı. Bu pahalı gözlükleri nasıl aldın? Sonra maaştan önce aldığın avans nasıl aldın ya da kim verdi?
Yenge, patronum verdi ve...
Patron mu? Patrona. Nasıl bir patronmuş bu, söylesene.
Yenge, sen neler söylüyorsun?
Bu numaralar bize sökmez. Babaanneni kandırarak buraya ne iş yapmaya geldin sen? Edepsizliğini görmemesi için gözünü boyamış olmalısın onun da. Ama ben kör değilim. Her şeyi görebiliyorum. Seni de pis işlerini de. Ha, evet şimdi anladım. Kampura gidiyorum diye onu kandırdın ve bombaya geldin. Çünkü burada kolay iş çevirip keyfini sürmek istiyordun. Kızım, bütün yalanlarını bal gibi anladım seni. Dinleyin, biliyor musunuz? Bombaya neden gelmiş? Bize şöyle dedi. Babaannesi hastaymış. Tedavisi için çalışması gerekiyormuş. Bu yüzden para kazanmak için buraya gelmiş. Ama burada çalışmaması gerektiğini biz hiç bilmiyorduk. Buraya gelip suça bulaşmış.
Kimsenin masumiyetinden şüphelenmeyeceğini sandı. Bu yüzden de onurunu ve şerefini iki paralık etti, değil mi?
Yeter yenge. Yeter artık.
Neden susayım ha? Sen kendini durdurdun mu da ben duracakmışım. Kendi davranışlarının kötü olduğunu düşünmüyorsun da benimkiler mi kötü ha Madhu? Hepiniz duydunuz mu? Hayallerini kötü işlere bulaşarak gerçekleştirmeyi başardı bu zavallı kız. Bir sürü ünlüyü tanıyor. Bir türlü anlamıyorum. Bu kadar yıldır Bombay'dayız. Kimse bize 5 kuruş borç vermedi. Ama hanımefendi binlerce rupilik avans alıyor.
Ama Lilavati, senin yeğenin diye duyduk biz onu.
Yeğenim falan değil. Onunla akrabalığımız yok bizim. Sadece eski bir tanıdık olduğu için bizimle kalıyor. Ama bilmiyorduk ki bu masum görünümünün altında ahlaksız bir karakter varmış. Şimdi bir kez olsun bana doğruyu söyle Madhu. Ne kadar para aldın ki onurunu ve şerefini ayaklar altına almayı göze aldın? Sana bir şey soruyorum.
Yenge, bütün bunlar doğru değil.
Bu kız göründüğü gibi değil. Yenge, sabah bu köşede duruyorduk. O bizim yanımıza geldi. Şarkıyla beni ayartmaya çalıştı.
Aa, inanamıyorum.
Sana ben aşık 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 oldum.
Gerçekten çok şaşırtıcı. Evet.
Değil mi?
Yenge, yenge yalan söylüyor.
Kapa çeneni. Kimin doğruyu, kimin yalan söylediğini iyi biliyorum ben. Ve bugün Sunny de amcan da evde değil. Onları kandırıp eve geri gelecektin değil mi? Bak, seni uyarıyorum. Bavulunu da al ve hemen buradan git. Siviti, hemen eşyalarını getir bunun.
Yenge lütfen beni dinle.
Sus dedim, eşyalarını getirene kadar da bir şey söyleme. Siviti, ver. Bunlar eşyaları. Al ve git buradan. Geri gelmeyi de unut, tamam mı? Sakın arkana döneyim deme. Seni uyarıyorum. O sahte yüzünü bir daha görmeyeyim. Defol buradan. Siz de defolun. Gel.
Biliyorsun. Bombay'da hayallerimi gerçekleştirmek için acı mı çekmeliyim ben? Oysa sadece Dida'nın tedavisi için <laughs> para kazanmaya çalışıyordum. <laughs> Başka bir işim de yok ki benim. Ama amcam, o Bay Abhay'dan çok nefret ediyor. Yalan söylemekten başka yapacağım bir şey yoktu benim. <laughs> Biliyorsun değil mi? Şimdi ne yapacağım ben? Hiçbir şey anlamıyorum. Allah'ım, lütfen bana yol göster.